Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. yirmi iki Mayıs yirmi sekiz Mayıs haftasının astrolojik yorumunu hep beraber değerlendireceğiz. Ee, tabii ki kritik bir hafta. Bayağı yoğun enerjilerin olduğu bir hafta ve bizim için en önemli seçim haftası. Haftaya bugün bir seçimle karşı karşıya olacağız. Bununla ilgili de ayrı bir e, yayınımız olacak. Ama bugün öncelikle bu haftanın astrolojik enerjilerini bir yorumlayalım istedim. Hepiniz için güzel, sağlıklı, mutlu bir hafta olur inşallah diyelim. Şimdi yirmi iki Mayıs yirmi sekiz Mayıs haftasında dikkat çeken en önemli enerji, şöyle haritada karşımda hemen baktığımız zaman Güneş'in ikizlere, Mars'ın da e, Aslan'a geçtiğini görüyoruz. Şimdi öncelikle Mars'ın Aslan'a geçmesiyle e, biliyorsunuz Mars enerjimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, e, tepkilerimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, kendimizi nasıl ifade ettiğimizi, motivasyonumuzu, aynı zamanda toplumsal ve kolektif anlamda da toplumun enerjisini gösterir. Mars yengeçteydi bir süredir. Daha duygusal, daha manipülatif etkilere maruz kalıyorduk. Fakat artık Mars'ın Aslan'a geçmesiyle biliyorsunuz ki Aslan bir ateş burcu. Aslan burçlarını da çok severim, hepsine sevgi ve saygılarımı yolluyorum. Mars da zaten bir ateş enerjisi barındıran bir gezegen. Biliyorsunuz Koç'un ve Akrep'in doğal yöneticisi ama en çok da Koç karakterinde biz hep tanırız Mars'ı. Daha eril, daha cesur, tepkisini rahatlıkla ifade edebilen, motivasyonunu kısa sürede sağlayabilen diyelim biz buna. Şimdi Mars Aslan'a geçiyor. Demek ki ne olacak? Aslında duygusal manipülatif etkilerden biraz olsun sıyrılacağız. E, genel olarak etkilere baktığımızda veya duygularımıza gömülüp yapmak istediklerimizi e, bir süredir ihmal etmiş olabiliriz. Daha manipülatif e, etkilere maruz kalmış olabiliriz. Bunlardan sıyrılıyoruz. E, tabii ki daha çabuk eyleme geçme, e, daha çabuk motivasyon sağlayabilme. Bunlarla da karşı karşıya olacağız. Yine baktığımızda daha eril düşünceler, daha e, liderlik yeteneğinin ve liderlik özelliğinin ön plana çıkması. Bunlar tabii güzel etkiler. Liderlik etkilerinin ön plana çıkması, motivasyon sağlayabilme, eyleme geçme cesareti, kendimizde bulabilme, bunlar çok güzel etkiler. Ama bir de şunu da söyleyelim ki bugün ve yarın, yani bugün pazar, yarın hafta başından itibaren keskinleşecek Mars-Plüto karşıtlığımız var. Şimdi Mars-Plüto karşıtlığı derken ne anlatmak istiyoruz? Mars biliyorsunuz Aslan'a geçti. Plüto da Kova'nın sıfır derecesinde bir retro harekette devam ediyor.
Mars'ın ve Plüton'un karşıt tam bir açıda karşıt bir enerji ortaya koyduğunu görüyoruz. Şimdi karşıt e, açılar, yani yüz seksen derecelik açılar astrolojide direkt bir olay getirmese de psikolojik anlamda ruhun e, farklı yerlere çekildiği, enerjinin çok farklı kanallardan aktığı ve tabii ki e, kendiliğinden gelen bir gerginlik enerjisi getirir. Kova toplumsalken aslan daha bireyseldir. Demek ki toplumsal hesaplaşmalar ve egolar, insanların kendi egoları, özellikle aslan dediğimiz için yöneticilerin egoları ve toplumun istekleri arasında ülkemiz anlamında bir karşıt enerji, bir çekişme noktası olabileceğini öngörüyoruz. Dediğim gibi seçimle ilgili ayrı bir video hazırlayacağız ama bu haftaya değerlendirirken tabii ki seçim de bu haftanın içinde olduğu için ister istemez bu enerjiden seçim de etkilenecektir. Veya herhangi bir ortaklık, herhangi bir yeni ittifak durumu e, gündemde olsa da bunun biraz çekişmeli olabileceğini, e, bir takım yani kitlelerden olumsuz belki de bir tepki alabileceğini görüyoruz. E, neden böyle bir şey söylüyoruz? Mars ve Plüto iki güçlü gezegendir. İkisi de aslında Akrep Burcu'nun doğal yöneticileri. E, eyleme geçme, irade koyma, güç, cesaretle alakalıdır. Yani aslında birçoğumuzun e, hayat amacını gösterir. Çünkü insanlar çoğunlukla aslında yemek, içmek için dünyaya gelmemiştir. Evet, sevgi, saygı çok önemlidir. Ama e, genel olarak baktığımızda ego dediğimiz şey aslında gücü ortaya koyma, kendini tanıtma ve kendini anlatma, kendini topluma kabul ettirme üzerinedir. Şimdi Mars ve Plüto da aslında bir nevi ego savaşlarını gösterir kısacası. Yani demek ki büyük bir e, ego savaşı enerjisi ortaya çıkacaktır. Özellikle e, toplumun baktığımızda e, yani inisiyatifi, toplumun istekleri ve bireysel istekler, bireysel egolar e, tabii ki büyük bir şekilde çatışma içinde olacaktır. Zaten Kova ve Aslan'ın zıtlığı bunun üzerinedir. E şimdi Mars bir tarafta, Plüto bir tarafta. Üstelik şunu da ifade etmek istiyorum. E, tam yirmi dört Mayıs civarı, yani bu hafta yirmi dört Mayıs civarı şu anda transit hareket eden Kuzey Ay düğümüne, yani Boğa'da biliyorsunuz, Boğa'nın ilk derecelerine gelmek üzere. Orayla da bir kare açı oluşacak. Demek ki bu haftanın en önemli açısı bu Mars-Plüto karşıtlığı ve ortada kalan Kuzey Ay düğümünün şu üçgen açısıdır. Evet, umarım görebiliyorsunuzdur. Haritada da göstereceğiz. Bu ne demek oluyor?
Şimdi öncelikle bu haftanın kadersel bir şekilde arkadaşlar, kadersel bir şekilde güç savaşlarına eşlik ettiğini hep beraber göreceğiz. Tabii ki şimdi diyebilirsiniz ki yani bu gezegensel etkiler tek bizim ülkemizi mi buluyor? Bütün dünyada böyle etkiler oluyor diyebilirsiniz. E, astrokartografi diye bir ilim var ve o gezegenin e, enerjisinin hangi şehirden, hangi ülkeden geçtiğini de aslında yorumlayabiliyoruz. Onunla ilgili de dilerseniz bir video çekebiliriz. Ama şunu diyebilirim ki evet, ülkemizi etkiliyor. Yani bu açı ülkemizi etkiliyor. E, yoğun güç savaşları, e, yoğun, bu sefer manipülatif eylemler değil. Bakın şimdi şöyle, bizi takip edenler bilir ki seçimin ikinci tura kalacağını söylemiştik. Bunu da asla kendimizi övmek için söylemiyorum. Herhangi bir ego amaçlı söylemiyorum. Sadece astrolojinin aslında e, siyaseti, gündemi ne kadar e, etkilediğini veya astrolojinin ne kadar onu gündemi gösterdiğini söyleyebiliriz. Aslında astroloji gündemi etkilemez. Astroloji potansiyelleri gösterir. Şimdi örnek veriyorum. Şurada bir parantez açmak istiyorum. Bir insanın Mars'ı Koç'ta diye e, o insanın hayatında aslında şunu diyemeyiz. Mars'ı Koç'ta diye o insan çok cesur diyemiyoruz. Aslında nedir biliyor musunuz? O insan, yani çok genel anlamda söylüyorum, çok cesur ve e, atik olduğu için, tepkilerini hızlı dile getirdiği için, tepkilerini hızlı ortaya koyduğu için Mars'ı Koç'ta. Yani aslında gezegen, e, gezegen enerjileri bize potansiyelleri gösteriyor. Herhangi bir kadersel durumu göstermiyor. E, dolayısıyla kesinlikle de falcılık değil. Burada da parantezi kapatarak devam etmek istiyorum. Şimdi e, demek ki böyle bir etki var. Şimdi ikinci tura kalacağını söylediğimiz zaman e, bundan emin olarak söyledik. Çünkü ne dedik? Merkür S'teydi. Aynı zamanda birçok gezegen tam enerjisini ortaya koyamadı. Mars yengeçteydi. Çok manipülatif ve duygusal etkiler taşıyan bir seçim oldu. Şimdi Mars'ın aslına geçmesiyle aslında o duygusal manipülatif etkilerden biraz olsun kurtuluyoruz. Ama bu sefer de birazcık sert enerjiler e, ortaya çıkabilir. Ha diyeceksiniz ki e, bu sert enerjiler peki kendini iletişim anlamında nasıl ortaya koyacak? Merkür'ün de burada Kuzey Ay düğümüyle e, zaten yakın bir enerjisini görüyoruz. Merkür'ün tabi retrosunun bitmesi bu anlamda önemli. Boğa burcunda ilerliyor. E, tabii ki yine söylemler birazcık daha ayağını yere basan, e, kendini ispatlayabilecek içi dolu söylemler olmalı. Yani eğer bir insan e, dini, milli duyguları e, Bir şekilde insanlara farklı şekilde hani e, negatif söylemlerle hareket ederek manipülasyon yoluna giderse aslında orada şu anda Merkür'ün tam kendini ortaya koyamadığını görüyoruz. Çünkü Merkür Boğa burcunda ayakları sağlam bir şekilde yere basan söylemleri gösterir bize. Yani bir şey söylüyorsunuz, örneğin bir vaatte bulunacaksınız. Bunu ispatlarıyla ve delilleriyle anlatmak durumundasınız. Zaten Türkiye'nin haritası da bu şekilde. Evet, farkındasınız. Yine Türkiye e, haritasına girmiş olduk. Bu haftayı değerlendirdiğimiz için ve bizim için de hareketli bir hafta olacağı için tabii ki değinmeden edemiyoruz. Şimdi kişisel haritalar, e, kişisel haritalarımıza baktığımızda burç burç hepsini açıklayacağız ama kişisel haritalarımızda da şunu söyleyebilirim ki e, bir süredir eyleme geçemeyen e, bir insansanız, bir süredir kendinizi bir türlü eyleme geçemiyor gibi hissediyorsanız çoğunlukla Mars'ın Aslan'da ilerlemesinde tabii ki artık eylemlerimiz daha da hızlanacaktır. E, sonuç alacaksınız. Yani tabii Plüto Kova'da ilerliyor. Evet, bu bayağı yavaş akan bir etki. Evet, Plüto e, yaklaşık on bir Ekim'e kadar, yani Ekim'e kadar diyelim kısaca, retro harekette ilerleyecek ama Mars'ın Aslan'a geçmesiyle artık eylemler biraz daha hızlanıyor. Yine en önemli etkilerden biri Güneş ikizlere geçti. Bütün ikizler e, burçlarının doğum gününü kutluyorum. E, Güneş'in ikizlere geçmesiyle tabii ki entelektüelite, e, daha böyle bilimsel, daha akılcı e, konuşmalar, daha akılcı eylemler göz önünde olacaktır. Kendimizi konuşarak ifade etmek isteyeceğimiz bir dönem olacak. E şimdi şöyle baktığımızda Güneş ikizlere geçiyor. E, biliyorsunuz Güneş aydınlığın olduğu yer, enerji aldığımız yer. İkizler konuşmakla alakalı, kendimizi ifade etmekle alakalı. Peki tam bu sırada e, ikizlerin yöneticisi Merkür nerede? Boğa'da. Demek ki ev sahibimiz bir şekilde boğa oluyor. O zaman ne önem kazanıyor? Evet, konuşacağız, kendimizi anlatacağız ama ayakları yere basan ifadeler kullanacağız. Havadan, sudan, eften, püften veya tutamayacağımız sözler verirsek işte çok kötü çuvallarız diyebilirim. Çünkü Merkür boğada, tekrar ediyorum. Ee, yine gayrimenkulle ilgili, gayrimenkullerle ilgili gelişmeler olabilir. Tabii bu çok genel bir etki. Ee, onun dışında ülkemizin iki sekiz aksı hareketlendiği için ve az önce bahsettiğim o önemli açı iki sekiz e, aksını harekete geçirdiği için bizim yine ülkemizle ilgili dış borçlar, e, ekonomik durumlar birazcık tabii ki sancılı bir şekilde gündemde olabilir. E, yatırım tavsiyesi tabii ki burada vermek istemiyorum ama e, bir takım yükselişler görebiliriz, onu söyleyeyim. E, yine sekizinci ev kayıpları da anlatır. E, dediğim gibi yani bunu en baştan beri söylüyoruz. Manipülasyonlara gelmeyin diyoruz ama tabii ki e, insanlar, herkes bu kadar bilinçli olmayabiliyor bir şekilde.
Yani manipülasyon yapmak veya ayakları yere basmayan söylemlerle kendini ifade etmek e, bir nevi şu anda olmasa da sonradan mutlaka çuvallatacaktır diyebiliyorum. iki sekiz aksi bir ülkenin ekonomisini, dış borçları, e, aynı zamanda milletin ve ülkenin değerlerini, değer dediğimiz biliyorsunuz ki değer nedir? Manevi ve maddi değerler vardır. Demek ki manevi ve maddi değerlerini anlatıyor. Buralarda bir takım güç çekişmeleri olacaktır. Önceden alınan dış borçlar varsa bunlarla ilgili konular gündemde olabilir. Neden önceden diyoruz? Bunu da hemen açıklayalım. Plüto retro olduğu için biraz karmik çalışıyor. Bu arada e, ülkemizin tam güney ay düğümü üzerinden Satürn e, geçti ya da geçmek üzere e, diyebiliriz. Yani tabii ki şu an şu gün bazında değerlendiriyoruz ama Güney Ay düğümü Satürn'e kavuşuyor ve Güneşimiz üzerinden Güney Ay düğümü geçiyor. Aslında yönetimde bir değişiklik e, görünüyor ve biliyorsunuz ki yönetim değişiklikleri biraz sancılı olabilir. Güney Ay düğümü üzerinden Satürn geçtiği için de karmik borç ödüyoruz ülkecek diyebiliriz. Evet, bu haftanın yorumlarına baktığımızda bir de şunu söylemek istiyorum. yirmi iki Mayıs'ta Mars Jüpiter'le tam kare yapıyor. Ee, tabii ki bu kareler ve karşıt açılar hafta boyu devam eder. Ama özellikle bir gün e, söylediğimiz günlerde daha aktif olabilir. yirmi iki Mayıs'ta Mars Jüpiter karesi. Bu ne demek oluyor? Aslında o dediğimiz egosal güç çekişmelerinin Jüpiter tarafından daha büyüyeceğini, daha e, fazlalaşacağını görüyoruz. Demek ki ego savaşlarına girilebilir. Benim özellikle izleyen e, seyircilerimize ve gerçekten astroloji takip eden değerli insanlara tavsiyem yirmi iki Mayıs civarı özellikle güç savaşları, ego savaşlarına hiçbir şekilde girilmemesi, manipülatif eylemlerin sonucudur bunlar. Yani Mars yengeçteyken yapılan manipülasyonlar şimdi de farklı şekilde bazı eylemler, bazı sataşmalar, bazı kavgalar, direkt kavga demeyelim ama sadece biliyorsunuz Mars Aslan'da biraz daha hareketlidir. Mars Koç'taki gibi değildir. Ama Aslan'da da egoyu ortaya koyma, kendini ifade etme bunlarla alakalıdır. Jüpiter burada biraz etkisini büyütecektir. Şimdi gelin birazdan hep beraber burç yorumlarına geçelim. Bakalım bu hafta e, yükselen ve güneş burçlarını tek tek neler bekliyor inceleyelim. Kendinize çok iyi bakın.